Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Fikri Sanayi Mülkiyet Hakları dersi kapsamında markalar ve başvuru prosedürleri hakkında sunum yapacağım. Sunumum içeriği marka kavramı, marka çeşitleri, marka seçimi, tescilli marka, tescilsiz marka, marka tescili başvuru öncesi işlemler, marka başvurusu ve belgeleri, marka tescil başvuru süreci ve aşamaları, marka tescilline red için nedenler, kullanılma zorunlu marka örnekleri vererek sunumu tamamlayacağım. Marka nedir? Marka bir teşebbüsün mallarının ve hizmetlerinin diğer teşebbüslerin mallarından ve hizmetlerinden ayırt edilmesini sağlaması ve marka sahibine sağlanan korumanın konusunda açık ve kesin olarak anlaşılmasını sağlayabilecek şekilde sicilde gösterilebilir olması şartı ile kişi adları dahil sözcükler, şekiller, renkler, harfler, sayılar, sesler ve malların veya ambalajlarının biçimi olarak olmak üzere her tür işaretten oluşabilir. Piyasada bulunan benzer nitelikteki ürün veya hizmetler arasındaki tüketicilerin tercih yapabilmesini sağlayan işarettir diyebiliriz. Marka çeşitleri, ticari markalar. Ticari markası bir işletmenin imalatını veya ticaretini yaptığı malları başka işletmelerin mallarına ayırt etmeye yarayan işaretlerdir. Örneğin Vakko, Coca-Cola. Hizmet markaları, bir teşebbüsün hizmetlerini değerlendiren, ayıran işaretlerdir. Bazı teşebbüsler alım satıma konu olabilecek somut malları olmayıp hizmetleri vardır. Örneğin Acıbadem Hastaneleri. Marka seçimi. Herhangi bir ürün için kullanılmak üzere bir marka seçimi sırasında dikkat edilecek en önemli konu seçilen işaretin diğer markalardan farklı olmasıdır. Markada anlam aranmadığı için bir anlamda markanın uydurulması gerekebilir. Diğerlerinden farklı olarak seçilen işaret, marka tescillerini, marka tescil başvurularını içeren bir bilgisayar ortamında araştırılmalı ve aynı veya benzer marka tescilinin varlığı kontrol edilmelidir. Tescilli marka. Markaların tescil edilerek belge korunması, Sınai Mülkiyet Kanunu'nda belirlenen koşullar ve yaptırımlardan yararlanmak amacıyla düzenlenmiştir. Tescilli marka koruması başvuru tarih, tarihinden sayılan on yıldır. Marka sahibinin isteğine bağlı olarak her on yılda bir yenilenerek süresiz koruma sağlanabilmektedir. Tescilsiz marka. Marka tescili zorunlu değildir. Markalar Türk Ticaret Kanunu'nun haksız rekabet hükümlerine göre herhangi bir kayıt gerektirmeden tescilsiz olarak korunur. Bu tür korumanın kuralı markanın fiilen kullanılmasıdır. Haksız rekabet hükümlerinden yararlanan marka korunmasında süre yoktur. Marka tescil başvuru öncesi işlemler, marka örneğinin hazırlanması, mal ve hizmet sınıflarının belirlenmesi ve listelerinin hazırlanması, marka ön araştırmasının yapılması, başvuru sahibi ile ilgili bilgilerin derlenmesi, vekil atanacak ise vekaletlerin, vekaletnamenin düzenlenmesi, başvuru ücretinin ödenmesi gerekir. Marka başvurusu ve belgeleri. Bir markanın sınai mülkiyet kanunu hükümlerine göre korunabilmesi için yönetmelikte şekli belirtilen dilekçe ile Türk Patent Marka Kanunu başvurmak gerekmektedir. Dilekçenin koru, kuruma geliş tarihi marka başvurusunun yapıldığı tarih olarak kabul edilmektedir. Sınai Mülkiyet Kanunu hükümlerine göre marka örneği farklı her marka için ayrı, ayrı başvuru yapılması gerekmektedir. Başvuru formu, marka örneği, markanın tescili istenen mal ve hizmet N I S listesi, başvuru ek sınıf ücretinin ödendiğini gösteren dekont. Marka tescil başvuru süreci ve aşamaları Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından altı ay gibi süreliğine inceleme ve değerlendirmeye tabi tutulur. İnceleme ve değerlendirme kararının olumlu çıkması durumunda marka tescil edileceği yönünde üç ay sürecin, süresince üçüncü şahısların dikkatine olacak şekilde ilan edilir. Üçüncü kişiler ilan tarihinden iki ay içerisinde itiraz edebilirler. İtiraz Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından incelenir ve itirazların kısmen veya tamamen kabulüne veya reddine karar verilir. Markalar Dairesi Başkanlığı tarafından çıkarılan itiraz sonucunun kararına tebliğ tarihi, tarihinden iki ay içerisinde taraflarca iki kez itiraz etme hakkı mevcut olup yapılan itiraz yeniden İnceleme ve Değerlendirme Kurulu tarafından karara bağlanır. Kurul kararı nihai bir karar olup kararın tebliğ tarihinden itibaren iki ay içerisinde taraflarca mahkeme, mahkemeye kararın iptali davası açılabilmektedir. Marka tescilline red için, ne, red için nedenler. Herhangi bir ayırt edici niteliğe sahip olmayan işaretler marka olarak tescil edilemezler. Aynı veya aynı türdeki mal ve hizmetlerle ilgili olarak tescil edilmiş ya da daha önceki tarihte tescil başvurusu yapılmış markalar marka olarak tescil edilemez. Ticaret alanında herkes tarafından kullanılan veya belirli bir meslek, sanat veya ticaret grubuna mensup olanlara ayırt etmeye yarayan işaretler marka olarak tescil edilemezler. Dini değerleri veya sembolleri içeren işaretler, kamu düzeni veya genel ahlaka aykırı işaretler, yasa dışı örgüt adları işaretleri, genel ahlaka aykırı kelimeler, semboller, mal ve hizmetin niteliği, kalitesi, üretim yeri, coğrafi kaynağı gibi konularda halk, halkı yanıltacak markalar, yetkili mercilerden kullanmak için izin alınmamış devlete ait hükümranlık işaretleri, bayraklar, resmi kontrol ve garanti işaretleri marka, marka olarak tescil edilemez. Kullanma zorunluluğu. Sınai Mülkiyet Kanunu'na göre tescilli markaların tescil tarihinden itibaren beş yıl içinde tescil edildiği mal ve hizmetler için kullanılması zorunludur. Bu süre içinde kullanılmayan markalar iptaline karar verilmektedir. Marka örnekleri: sayılar, harfler, sözcükler içeren markalar B M W, Arçelik, otomobil markası örnekleri Toyota, Honda, eşya adı sanılan marka örnekleri İzocam, Sel, Selpak, Nescafe, slogan marka örnekleri vitamin için her derde deva, Bristol için yoluna, yolunu bilir. Şekil içeren marka örnekleri Skoda, Mercedes, Nissan gibi markalar. Sunum burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.